Herkese merhabalar. Ee, bizim çocuğumuzun dişi çıktı. Biz de bugün e, diş pastası yapacağız. Diş pastası için ben size hızlıca malzemeleri göstermek istiyorum. Öncelikle bu bölgeyi göstereceğim. Ee, İnternet üzerinden şeker hamuru aldık. Beyaz renk ve e, lacivert, yani parlament mavisi renginde aldık. üç tane kalıp aldık bu şekilde. Ütümüzü aldık düzleştirmek için. Bir de üzerini süslemek için kalem aldık. Bence bu malzemeler yeterli. Ee, onun dışında kalıp olarak çok büyük bir kalıbımız yok. Yani kalın olması için borcam kullanmaya karar verdik. Bu bölgeye baktığımızda pandispanya yapacağız. Ve pandispanyanın malzemeleri zaten çok kısıtlı. Unumuz var. Ee, bir buçuk su bardağı unumuz var. Ee, bir bardak şeker, yarım bardak su, limon rendesi, limon suyu, az bir miktar tuz, dört yumurta ve bu ikisi. Şimdi hızlı bir şekilde başlayacağım. Burada hızlandırılmış video çekeceğim. Malzemelerimiz belli. Ürünlerimizin hepsini bu tarafta da gösterdim. Şimdi başlayabiliriz. Şimdi yumurtalarımızın sarısıyla beyazını ayırdık. Önce beyazıyla işlem yapacağız. İçine bir tutam tuz atıyorum. Atamıyorum. <laughs> Ve çırpıcımızın en üst derecesinde köpük olana kadar karıştıracağız. Ee, yumurtamızın akını bu şekilde kar kıvamına gelene kadar karıştırdık. Hızlı bir şey, mikserin hızlı uçlarıyla. Ee, şimdi yumurta sarımıza geçiyoruz. Öncelikle şekerimizle birleştireceğiz. Şekerle birleştirdikten sonra bunu da aynı şekilde çırpmaya başlıyoruz. Ee, yumurta sarımızla şekerimizi karıştırdık. Şöyle bir kıvam oluştu. Puding şeklinde. Üzerine ılık suyumuzu yavaş yavaş döküyoruz. Ve tekrar karıştıracağız. Ee, şimdi unumuzu bu işlemlerden sonra koyacağız. Kabartma tozumuzu, vanilyamızı da koyduktan sonra eleme işlemiyle devam etmemiz gerekiyor. Eledikten sonra da karışımı yapmaya başlayabiliriz tekrar. Şimdi unumuzu eledik. Tat vermesi için bir yemek kaşığı kadar limon suyu koyuyorum. Bu mecbur değil ama bunu da tat vermesi için limonun kabuklarını koyabilirsiniz. Tüm malzemelerimizi karıştırdık. Daha önce yapmış olduğumuz kar köpüğünü bunun içine direkt manuel olarak ilave edeceğiz. Karıştırmamıza gerek yok. Kendimiz karıştıracağız.
Arkadaşlar karıştırma, karıştırma işlemini bitiriyoruz. Daha önce ben e, dış, dış kısmını tereyağla yağladığım, içine de yağlı kağıdımı hazırladığım şöyle bir kalıbım var. Bunu direkt bunun içerisine dökeceğiz. Ve yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırına koyup bekleyeceğiz. kırk beş dakikamız doldu arkadaşlar. Şimdi fırınımızdan alalım artık. Şimdi ben içine bir birazcık su da koymuştum, biraz yumuşak olsun diye. Onu size söylemeyi unutmuşum. Kaldıramadık. Şimdi buradaki tepsinin içerisine bunu ters çevireceğim. Çökme olmaması için. Fırından çıkarıp bir saat beklettiğimiz pandispanyamızı açıyoruz. Bakalım nasıl olmuş. Yumuşaklığı ve kalınlığı bizim için yeterli. İkiye böleceğiz. İçini süsledikten sonra da üst hamurunu yaparken sizlere paylaşıyor olacağız. Ee, pandispanyamızı şimdi ikiye böleceğiz. Artık başlıyoruz pastamızı yapmaya. İkiye kesmiş olduk ama biraz ince oldu. O yüzden çok narin bir şekilde davranacağız. Ben videoyu daha sonra ilerleteceğim. Pandispanyamızı ikiye böldük. Bir katının içini komple çilek reçeli böyle azar azar koydum ben. Sadece görüntü olarak aslında ben içini düzenliyorum. Şimdi krem şantimizi hazırlamıştık sütle. Krem şanti içine süreceğim. Muzlarımızı koyacağız. Daha sonra kapatıp şeklini vermeye başlayacağız. Sosumuzu yaptıktan sonra arkadaşlar üzerini kapattık. Kendimizce bir diş şekli çizmeye çalıştık gıda boyasıyla. Ee, şimdi de onu keseceğiz. Bakalım kesebilecek miyiz? Evet, pastamızın kesilmiş hali. Ee, şimdi çikolata sosu yaptık krema ile çikolatayı karıştırıp. Onu üzerine sürüyorum. Ondan sonra da artık kekimizin şeker hamurunu yapıp üzerini kaplayıp bitireceğiz. Pastamızı yerine aldık. Son durumu bu. Şimdi şeker hamurumuzu açıyoruz. Bayağı bir uğraştırmalı gerçekten şeker hamuru. Çok güç gerektiriyor. Ben beceremedim. Şimdi şeker hamurumuzu bunun üzerine kaplayacağız. Hamurumuzu açtık. Bu genişlikte deneyeceğiz. Ütümüzle birlikte şimdi kaplamaya başlıyoruz.
Arkadaşlar, pastamızın son durumu. Biliyorsunuz ki eşimle birlikte yaptık. Elimizdeki kalemler işe yaramadığı için biz şeker hamurlarımızı değerlendirmek durumunda kaldık. O yüzden pastamız iki renk oldu. Ama biz çok eğlendik. Şimdi oğlumuzu da hazırlayıp hep birlikte kutlayacağız.